Bu video seni rahatsız edebilir çünkü antik dünya denildiğinde çoğu insan özgür tanrılar, sınırsız mitler ve her şeyin mümkün olduğu masalsı bir çağ hayal eder. Oysa antik dünyada asıl güçlü olan şey serbestlik değil, yasaktı. Çünkü insanlar neyi yapabileceklerini değil, neyi asla yapamayacaklarını öğrendiklerinde daha kolay yönetilir. Antik toplumlarda yasaklar sadece ahlaki sınırlar değildi, aynı zamanda zihinsel haritalardı. Kimin nereye kadar gidebileceği, hangi sorunun sorulamayacağı, hangi bilginin erken olduğu bu yasaklar üzerinden belirlendi. Selam dostlar, bugün sizlere antik dünyada insanların bilmesi istenmeyen bazı gerçeklerin neden yasaklarla çevrildiğini anlatacağım. Antik Yunan'da tanrılar bile her şeyi yapamazdı. Çünkü sınırı olmayan güç düzeni bozar. Bu yüzden mitlerde tanrılar cezalandırılır, düşer, hata yapar. Mesaj nettir, sınırı aşan bedel öder. Roma'da yasaklar kanunla değil gelenekle öğretildi. Yapma demek yerine ayıp denildi. Bu daha etkilidir çünkü ayıp sorgulanmaz. Mısır'da bilgi kutsalla çevrildi. Kutsal olan sorgulanmaz. Bu yüzden yasaklar korkuyla değil saygıyla korunur gibi gösterildi. Ama sonuç aynıydı. Sınırı geçen cezalandırılırdı. Antik dünyada en büyük yasak tanrılara karşı gelmek değildi, düzeni sorgulamaktı. Çünkü düzen sorgulanırsa herkes kendi payını sorgular. Bu yüzden yasaklar görünmezdi ama her yerdeydi. İnsanlar özgür olduklarını düşünürken aslında sınırların içinde hareket ediyordu. Bu bilgi yanlış değil, sadece geç anlatıldı. Antik dünyanın uzun süre ayakta kalmasının nedeni, büyük ordular ya da güçlü tanrılar değil, insanların nerede duracaklarını bilmeleriydi. Peki, bir toplumda yasaklar ahlak gibi sunuluyorsa, insanlar gerçekten doğruyu mu seçer, yoksa sadece sınırı mı geçmez? Bir toplumda insanlar neyi yapabileceklerini değil, neyi asla yapmamaları gerektiğini öğreniyorsa, bu gerçekten ahlak mıdır, yoksa ustaca kurulmuş bir sınır mı? Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.